Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere üç boyutlu Yunus puzzle nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Kullanacağım ağaç kiraz ağacı, elli kırk beş yüz elli milimetre ölçülerinde. Ben çizimimi yaptım bilgisayarda. Şimdi tahtaya yapıştırıyoruz. Bunun hem üst görünüşü hem yan görünüşünü çizmemiz gerekiyor. Bunda tahtaya yapıştırırken şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, üst görünüşle yan görünüşün aynı hizada olması lazım. O yüzden gönye ile ben çizgiyi taşıyorum diğer tarafa. Evet, bu şekilde aynı hizada yapıştırmanız gerekiyor. Şimdi burada kesim yaparken şuna dikkat edeceğiz. Ee, kesmemiz gereken çizgiler bunlar. Şu dikine olan e, tam olmayan kesik çizgiler üst görünüşteki keseceğimiz yerleri gösteriyor. Yani testereyi buradan dayayıp o şekilde kesmemiz gerekiyor aslında. Onu şimdi kesim yaparken de daha iyi göreceksiniz. Şimdi bunu yapıştırdım ama tam kurumadığı için bantlıyorum bir de. Bantlayınca hem e, küçük parçaları keserken de dağılmıyor. O yüzden bantlıyorum. Kesim yaparken ilk önce Yunus'un ana şeklini vermemiz için dış çizgilerden, üst ve yan görünüşten dış çizgilerden kesmemiz gerekiyor. Şimdi bu taraftan keseceğiz. Ulan çiviyle sabitledim bu hareket etmesin diye.
Bu şekilde Yunus'un ana şeklini vermiş olduk. Şimdi bunu çıkardığımız yere takıyoruz. Bütün parçalarını da geçiriyoruz. Ondan sonra küçük parçalar haline getireceğiz şimdi. Yine parçaları bantla birleştirmemiz gerekiyor. Yoksa keserken dağılıyorlar. Buradaki çizgi testereyi dayayacağımız ve keseceğimiz şurayı gösteriyor. Şimdi burayı keserek çıkaracağız ilk olarak. Bu Yunus'umuzun kafası. Ee, bu parçayı kestikten sonra çıkarmamız gerekiyor. Yoksa burayı keserken Yunus'un kafası kesiliyor. Kestikten sonra bütün parça alarak o şekilde devam ediyoruz. Burayı kesmiştik. Şimdi şuradaki hizadan şurayı keseceğiz.
Elini kestin.
Bu böyle, bu böyle, bu böyle. Parçadan. Evet. Bu da kuyruğumuz, yine kuyruğu. Yapbozumuz dağılmasın diye de gözünü delip oraya bir pim yerleştireceğiz.
Zımpara işlemimiz de bitti. Şimdi saf zeytinyağı ile bunları cilalıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.